Evet, İstanbul'dan yola çıktık. Kıbrıs'a doğru gidiyoruz. Böyle bir macera yapalım dedik bu defada. Orta nokta olarak da Eskişehir'i tercih ettik. Eskişehir'de akşam konakladık. Şimdi böyle Mersin'e doğru gidiyoruz. Durmadan devam ederiz herhalde. Mersin'de de feribota binip Kıbrıs'a doğru geçeceğiz bakalım. Hadi bakalım, yol bizi bekler. Basalım biraz gaza.
Uzun zaman sonra yeniden merhaba. Şu an yine en sevdiğimiz yerde yollardayız. Dün gece İstanbul'dan yola çıktık. Eskişehir'de bir gece kalıp dinlendik. Sabah da yeniden yola koyulduk. Şimdi neredeyiz?
Hmm, tam ben de bilmiyorum ya.
Sanırım Afyon'u geçtik. Konya yolundayız. Buradan kaptırıp Mersin'e kadar gideceğiz akşama kadar. Bizim gittiğimiz yolda çok bir şey yok etrafta. Bulduğumuz ilk yere kendimizi attık. Dinleniyoruz. Birer çorba içiyoruz.
Evet.
Böyle. Yorgunluk nasıl?
Yorgunluk. Daha günün başındayız. <laughs> Sonuna doğrusu.
Ben yoruldum bile şu anda.
Sadece şeydi. Çok rüzgar var. Ve hep sağdan esiyor.
Aynen. Biraz dinlenelim. Biraz enerji alalım. Ondan sonra devam.
Merhaba kuçu kuçu.
Sen peynir yer misin? Gel.
Dur. Dur dur. Kuçu kuçu.
Hepsi çok aç ya.
Ha.
Al.
Biraz da sucuk ye.
Biz aç kaldık bari hayvanlar doysun dedik.
Burada da iki tane yavru var. Kedi. Ne yapıyorsun güzel suratlı? Hı? Saldıray.
Bak burası çok sevdim valla. Değil mi?
Evet.
Gel.
Güzel yeşillik bir alan bulduk.
Çirkin. Ah, yol çok rüzgarlı. O sarsıyor biraz.
Ceza da yedik.
Aynen ceza yedik yine. Yine biz ve yine ceza.
Evet ya.
Şöyle bir gar bulduk. Tren istasyonu bulduk. Onun yanında bir kafe var. Oturuyoruz. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. İlk defa güzel bir şey bulduk. Yol çok şey. Tam böyle çorak. Anadolu toprağı.
Hiçbir şey yok yolda.
Evet, bozkır mı derim.
Hiçbir şey. <laughs>
Öyle bir yol. Dinlenme tesisi bilmem ne. Hiçbir şey yok. Böyle çay içebileceğimiz bir yer falan. Zaten çok da rüzgar var. O yüzden hani hızlı da gitmiyorduk böyle. 120'yi geçmiyorum yani. 100, 110 falan öyle gidiyorum. Buna rağmen gene ceza yedik ya. Hız sınırı kaç olmalı anlamadım yani. 100'de giderken ceza yedik.
Radarı gördük ama artık geç kaldık. Duramadık.
Radarı gördük, selam verdim. O da bana 417 lira <laughs> ceza verdi. <laughs> Hay anasını satayım.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ne kadar yolumuz kaldı?
Bilmem. Yarıdan az işte.
Hedef Mersin Taşucu muydu?
Evet, limanı.
Taşucu'ndan sonra da gecenin bir yarısı. Çok yorucu olacak bugün. <laughs> 8 saate feribot yolculuğu çekeceğiz.
Kıbrıs. Bekle bizi.
Hedef Kıbrıs. Hadi bakalım.
Biz geliyoruz.
Biraz da Kıbrıs'ı keşfedelim. İkinci radar cezamız hayırlı olsun.
Vay arkadaş, yine yedim cezayı ya. Bütün yolculuklarda da aynı terane he. He? 888 lira yedik. Ey Allah'ım ya. Ya arkadaş hızlı desen hızlı değilim he. Hatta ben radar aracını da gördüm yolda giderken. O esnada da böyle 90'lar falan 93'e düştüm. Yok. Yine de yedik cezayı ya. Polise de sordum. Hani sollama yapmışsındır falan filan öyle bir şeyler geveledi. <laughs> Hayret bir şey ya. Sollama yapacağım tabii ki de. Of of. Hayret bir şey. İki defa ya. <laughs> İki. Hey Allah.
Benzin almaya geldik de durmuşken zinciri de yağlayayım dedim. Epey bir yol yaptık çünkü.
Karaman yollarındayız. Karnım çok fena acıktı. Bak bak, çek şu tarafları. Tamamen hiçliğin ortasındayız yani. He. Tarlalar falan filan. Hatta öbür tarafı da çek. Bir tane bile böyle yiyecek yer, tesis, mesis hiçbir şey yok. Böyle tamamen hiçlik. Şurada bir tane dağ var. Onun dışında dümdüz yol. Yol güzel ama bomboş yol yani. Açlıktan artık böyle midem sırtıma yapıştı. O seviyeye geldim.
Şu an hiçliğin ortasındayız resmen. Yani böyle bir yer olabilir mi? Karaman'a girdik. Güya bir şeyler yeriz diye. Konya şehir merkezine falan girmeyelim dedik. Yolda yeriz ama yolda hiçbir şey yok. Şöyle bir yer bulduk. Göstereyim. Restoran, kafe falan yazıyor. Kocaman da bir yer. İyi dedik, bir yer bulduk. <laughs> Ama hüsran.
Evet.
Korku filmi.
Restoran kapalı. İçerisi de garip. Ne olduğunu ben anlamadım buranın ya.
Ne o? Eğlence parkı gibi bir şey yapmışlar ama en üst katında bir çocuk parkı var. Çocuk şarkıları çalıyor. Binaya girdik, hiçbir şey yok içeride. <laughs> Korku filmi gibi.
İnsan da yok.
<laughs> Kocaman yer ve bomboş. Şu an
500 kişiliktir restoran ama yok.
aynen. Çok yorulduk ve acıktık.
Kullanılmıyor.
Bir şey yemedik doğru düzgün sabahtan beri. Etli ekmek yiyemedik. Yiyemeyeceğiz de anlaşılan. 155 kilometre yolumuz kalmış. <sighs> Bakalım.
Navigasyonu şey yapıyorum. <clears throat> Mut tarafına şimdi devam ediyoruz. Hala hiç yiyecek bir şey, öyle bir yer bulamadık da. Biraz da yorgunluk artık olmaya başladı. Hani böyle şey, hani gün falan batıyor artık. Bayağıdır yoldayız falan. Neyse, yalnız ilerledikçe böyle Akdeniz'e yaklaştıkça sanki birazcık etraf güzelleşmeye başladı, böyle yeşermeye falan başladı. Hiç değilse en azından o birazcık motive ediyor. Nerelisin abi? Mutluyum. Mutlu musun? Mutluyum. Mutlu. Mutluyuz. Mut. Mut mut mut. <laughs> Beynim yandı açlıktan, <laughs> yemin ediyorum. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Artık bitsin. Bitsin yeter. Yemek yiyelim.
Mersin Mut taraflarına geldik. Tam gelmemiş de olabiliriz, emin değilim ama o yolun üzerindeyiz. Çok güzel bir yer bulduk burada. Karnımız da açlıktan ölüyor.
Yolda hiçbir şey bulamadık ama yine de en son şansımızı bekledik bekledik ve güzel bir yer bulduk. Biraz göstersene.
Göstereyim şöyle manzarayı.
Güzel bir gün batımı da var. Alnımı da mahvetmişim.
Mekanın balkonu böyle. Tam bir manzara.
Çok güzel. Mersin tarafına girdik. Demin söylemiştin sanırım ama buraya girince direkt topografya değişti. Çok güzel oldu etraf. <sighs> Sıcak.
<coughs> Şimdi yemeğimiz geldi. Nasıl buldun?
Yolda bir şey bulamadık ama buna sevineceğim aklıma <laughs> gelmezdi. Şu an güzel bir yer bulduk. Ben böyle yerleri daha çok seviyorum zaten dinlenme tesislerindense. Böyle bir köy evi, manzaramız da çok güzel. Güzel bir yemeğimiz de var. Karnımızı doyurup devam edeceğiz.
Kendileri hayvancılık yapıyorlarmış. Kendi beslediği hayvanlardan bir de et lokantası kurmuşlar.
Öyle.
Güzel. <laughs>
İşte sonunda Mersin'e geldik. Yalnız hava acayip ısındı ya. Yani dağ yollarından sürdük. Virajlı virajlı bayağı dağ yolları vardı. Ben üşürüz derken aksine bir anda hava herhalde 5-6 derece birden ısındı.
Mersin'e girdikten sonra iklim değişti. Biz böyle bufflar, içimizde gömlekler falan. Dağ yollarında serin serin giderken bir anda sıcaklık arttı. Kaç çıktı? 31-32 derece. <laughs> Bayağı gece olmasına rağmen şu anda bunalttı. Soyunalım, devam edeceğiz.
Bu arada <clears throat> biz biletlerimizi gelmeden önce internetten almıştık. Burada az önce yazıhanede biletleri bastırdık. Ufak bir sıra vardı. Şimdi de limana doğru, onların söylediği limana doğru ilerliyoruz. Bize şey demişlerdi, telefonda söylemişlerdi. 2 saat önceden gelin ki anca işlemleri yaparsın.
Yerimizi da yaz istersen.
Ha? Tamam, onu söylediğini yazıyorum zaten. Ne diyordum? Biz tam vaktinde geldik, yani 2 saat öncesinde geldik.
Bu kadar insan sıra beklemiyor değil mi?
Böyle mi yaptın?
Merhaba. Kalabalığa bak. Çıkış belgelerimizi aldık. Motoru da Taha bıraktı. Şimdi eşyalarımızı bırakacağız. Gemiye giriyoruz. Of, çok kötü koktu. Kaskları kilitledik. Motoru da şöyle bağlamışlar. Motorumuzu böyle bıraktık. Buraların hepsi tırlarla dolacak. Herhalde üst katta yolcu salonu.
Herhalde öyle, bilmiyorum. Üst kata da araçlar biniyordu.
Oo, kaç katlı bu gemi?
Onu bilmiyorum.
Bayağı kalabalıktı ama gümrük işlemleri sırasında. Motoru gemiye yerleştirdik. Gemi şu an arkada. Hareketine herhalde daha bir saatten fazla var. Biletlerimizi de aldık. Çıkışımızı yaptık. Bir şeyler yaptık ama ne yaptık ben de bilmiyorum. Çok karışıktı. Sen anlat istersen.
Ya her şey baştan karışıktı zaten. En başta gittik. Tırların girdiği yerden girmeye çalışmışız. Yanlış diye geri gönderdiler falan.
Yürüyelim mi biraz?
Neyse oradan geri döndük. Girdik işte. Oradan sonra bana dediler ki motorla sen git içeri gir. Sen kal burada dediler. Polis şeyi çevirdi. Gözde'yi. İçeride bekletti. İçeri girdim, park ettim. Çıktım, ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz anasını satayım. <laughs> Ondan sonra polis sırasına girdik. Polis pasaportu damgaladı.
Ben kimlikle çıkış yaptım. Pasaporta boş yere harç ödememek için bir tek burayı anlamışım. Para söz konusu <laughs> olduğu için.
Evet, ben harç ödedim.
Ama araçla çıktığın için, araç tatağının üstüne olduğu için o harç ödedi.
Neyse ondan sonra şey yaptım, içeri girdim. Adamlar da Türkçe de bilmiyor ya. Afgan mıydı anlamadım ne deniz şeyin içeride çalışan, aracı park ettiren şey. Biletine bakayım dedi. Biletinin arkasında damga yok.
Bir şey yok diyor ama ne dediğini asla anlamıyoruz.
Evet, söylediğini de anlamıyoruz.
Asla.
İşte damga yok diyormuş. Gidip damga vurdur diyormuş. Nerede yaptıracağım diyorum. Bir şey de söyleyemiyor. En sonunda anlatamadığı için bizimle beraber geldi. Burada yaptıracaksın diye. Oraya girdim. <coughs> Oranın da sırası var. Sıraya girdim. Neyse bana geldi. Bu sefer oradaki polis diyor ki sen şey mi yaptın diyor. Bana uğramadan mı içeri bıraktın diyor. <laughs> Aracı falan.
Dedim bana kimse bir şey söylemedi.
Bir iletişimsizlik var, bir karışıklık var yani.
Öyle yap dediler.
Sen hiçbir yere uğramadan direkt bodoslama girdi. Sanki Sirkeci harem feribotuymuş gibi motoru bıraktın sen. Hiçbir belge yokken.
Vallahi önce bıraktım, sonra belgeleri aldım. Böyle garip bir şey oldu.
Bir garip bir şey. Neyse bir şekilde oldu yani. İnşallah olmuştur. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Şimdi herhalde oyalanacağız. Bir saatten fazla zamanımız var.
Biz Filo Denizcilik'ten aldık. Bir de Akgünler Denizcilik vardı. Birileriyle konuştum az önce de, Kıbrıslı. Onlar bunun daha çok sallandığını, bilmiyorum neden, ve çok sesli olduğunu söyledi Filo Denizcilik.
Akgünleri tercih etseydiniz keşke dediler ama artık çok geçti.
Ama haberim yoktu yani böyle bir durumda.
Göreceğiz hep beraber.
Gerçi dönüş tutmuyordu onda da. Dönmek istedim, bakmıştım da dönmek istediğimiz gün yok.
8 saat mi sürecek? 8 saat yaklaşık.
Bilmiyorum, o da yani 11 saat de sürebilir, belli olmaz.
Göreceğiz bakalım. Ya uzun ve yorucu olacağı belli <laughs> olan bir yol bizi bekliyor. Zaten çok yorulduk. Tiplerden de bellidir.
Tamam hadi gidelim artık.
İnsanlar giriş yapıyor. Biz de yavaştan girelim. Burası da ikinci katı. Buraya da herhalde ufak araçları alıyorlar.
Nihayet gemimiz kalktı. Yalnız bir saat gecikmeli olarak kalktı.
Bir saat.
İnşallah yolculuğumuz güzel geçer. İlk defa bu kadar uzun bir gemi yolculuğu yapacağız.
Günaydın. Sonunda Kıbrıs'a geldik.
Evet.
Yanaşıyoruz şu anda. Biraz yoğunluğun geçmesini bekliyoruz. Ondan sonra aşağı inip motosikletimize geçeceğiz.
Araçları çok böyle birbirine bitişik, tıkışık tıkışık doldurdular.
Aynen.
Muhtemelen insem de motora ulaşamayacağım. Çünkü bizi iki katlı şey yapıyorlar. Bir alt kat var, bir üst kat araçları alıyorlar.
Tırların arasında kaldık biz. Şimdi inerken gösteririz.
Alt kata tırları aldılar. Evet. O yüzden ulaşamayacağımı düşünüyorum. Bir süre şey yapsınlar, çıkışlar olsun, ondan sonra devam ederiz.
Bu arada yolculuk beklediğimden iyiydi. Birkaç tane yorum okudum. Çok kötü, işte çok uzun sürüyor, çok sallanıyor, herkes kusuyor <laughs> falan diye. Biz herhalde genelde uyuduk. Zaten çok yorgunduk. Uyumakla geçti. Çabuk geçti. Saat 8, bir saat rötarlı kalkmasına rağmen 7 saatte geldi. Saat 8'de şimdi yanaştık.
Tam da uyuyamıyorsun ama yine de işte koltukta ne kadar uyuyabilirsin.
Fena değildi. Yani çok kalabalıktı. Gemi biraz pisti. Onun haricinde ya bir şekilde geçti yani beklediğimden yine de daha rahattı diyebilirim.
Bu geminin internetten aldık biletini İstanbul'dayken. Toplam fiyatı hatırlıyorum. 4293 lira mı ne, öyle bir şeydi.
Gidiş dönüş 2 kişi artı motosiklet gibi değil mi?
Evet, esas parayı motosiklet alıyor gibi bir şeydi. Bir kişinin parası kaç oluyor ya? 590,
Öyle bir şey işte. <laughs> Bir
700 lira falan bir kişi galiba.
de sen harç ödedin galiba motosiklet için. Ne kadar ödedin?
Ondan sonra evet bir tane pul alman gerekiyor dediler. 150 lira bir tane de pul aldık. Şeyde, oradaki gümrükte, Mersin'de. Bir de çıkınca bir şeyler yapacağız galiba. Burada.
Onun haricinde bir şey istemediler. Normal aracı olan pasaportuyla geçmek zorunda. Diğerleri yolcular kimlikle geçiş yapabiliyorlar. Kimliğinizin yeni olması yeterli. Başka hiçbir şey istemediler. Bu kadar. Pek de bir teferruatı yokmuş. Bakalım çıkışta ne olacak?
Burada da sanırım sigorta olayı olması gerekiyor. Yani internette öyle yazıyordu. Yaşayınca göreceğiz. <laughs> Bakalım.
Birazdan.
Motoru aldık çıktık ama şimdi de gümrük ve polis işlemleri için şu ucu görünmeyen kuyruğun bitmesini bekliyoruz.
İyi oldu.
Polis ve gümrük işlerini hallettik.
Sigortamız. Bu arada sigorta 200 TL. 70 lira da ordino işlemi için alıyorlar. 270 lira. Bu da bir ay boyunca burada gezebiliriz motorla demek. Ama sistemleri şeymiş. <laughs> Ducati'yi görmedi. Honda değil. <laughs>
Biraz sistem problemli, bayağı da yavaş işledi ama
Evet, internetleri de yoktu.
bir şekilde hallettik.
Bekledik bir süre.
1,5 saat sanırım süre geçti geldiğimizden beri. Şimdi artık gidiyoruz.
Arada uyar beni. Sonunda Kıbrıs'a girdik. Şehir merkezine doğru gidiyoruz şimdi. Yakıt bitmişti. Şimdi bir benzin alalım. Burada 98 oktan var. Ondan alacağım. Kıbrıs'ta İngiltere gibi trafik tersten akıyor. Herhalde alışırım buna. <laughs> Önümde araç falan varken sorun olmuyor ama araç yokken kesin sorun olacak. <laughs> Öyle hissediyorum. Girne merkeze geldik. Bir kahvaltı yapalım diyoruz. Karnımızı doyurup oradan da otele doğru devam ederiz. Sonra da yolumuza başlarız artık. <laughs> Hadi bakalım.
Girne merkezde kahvaltı yaptık. Bir menemen, bir gözleme, 4 çay. Fiyat böyle.